Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki kişiye bir takım sorular soracağız arkadaşlar. Soru e, cevap şeklinde ilerleyeceğiz ve ondan bir takım merak ettiğiniz konularla ilgili yanıt almaya çalışacağız. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az yüz yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emekten ve destekten dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, ilk olarak hayatın nasıl? Öncelikle şöyle bir genel itibariyle neler yaşıyorsun? Bir onu soralım. Hmm. Şimdi hayatının genelinde ortaya çıkan enerji arkadaşlar ciddi ilişkilerle ilgili. Tabii ki burada evlilik kelimesinin çıktığına bakmayın. Bunu ciddi ilişkiler olarak çevirebiliriz. Yani bir şeye ciddi niyetle başlamak gibi. Küslük, kırgınlık varsa aradaki mesafeleri kapatıp kapatmamakla ilgili olabilir bu. İlişkisi olanlar için bir üst aşamaya çıkarıp çıkarmamakla ilgili olabilir. Bir ilişkiye başlayıp başlamamakla ilgili ya da evlilik içerisinde ya da ciddi ilişki içerisinde alınması gereken e, önemli kararlarla ilgili. Hep verdiğim örnek gibi çocuk yapmak mesela. Bununla ilgili olabilir. Biraz sanki bu yeni maceraya atılmayı bir yandan sanki isterken bir yandan bir riskli görme gibi bir durumu da var. O yüzden bir tarotuna da bakalım, daha sonrasını yorumlayalım. Evet. Şimdi bu kişinin arkadaşlar hayatında ciddi bir ilişki varsa, yani bir ilişkisi varsa bu kişinin yürümemiş, yolunda gitmemiş olabilir. Geçmişe dair bir takım pişmanlıklar, vicdan azabı, acı çekmişlikler olabilir ve bunu tekrar denemek, tekrar başlatmakla ilgili duyguları açmak, duygularla barışık olma konusunda bir riskli görme durumu olabilir. Hiç e, henüz şu an hayatında biri yoktur. Yakın zamanda da birinden ayrılmamıştır. Ama her halükarda yeni bir hayatına ilişkiye başlamakla ilgili de Böyle bir e, riskli gördüğü, bir yandan sanki istediği ama kendini yetersiz gördüğü, pişman olmaktan korktuğu, yeni maceraya atılmaktan korktuğu bir süreci olabilir. Özellikle hayatında karşınızdaki kişinin genel itibariyle. Peki, şimdi artık birebir size geçiyoruz. Sizinle ilgili hislerine. Şunları alalım. Şimdi aynı kartların çıkma ihtimali olduğu için bu kartları topluyorum arkadaşlar. Merak edenleriniz olursa. Ay, ne oluyor kartlar? Kendilerini atıyorlar. Açıkçası bu kişi arkadaşlar bakın sizinle ilgili yeni bir heyecan hissediyor. Ee, şimdi geçmişiniz varsa bir e, ayrılık sürecinden geçiyor olabilirsiniz. Çünkü zamanında bu kişi sıkılmış olabilir. Sorumluluklardan sıkılmış olabilir. Ne bileyim ilişkinin gidişatı monotonlaşmış olabilir. Sıkılmış olabilir ve tekrar size karşı bir şeyler hissetmeye başladığı bir süreçten geçiyor olabilir. Heyecanlar ve onun duası ve dileği olmanız, ulaşmak istediği hedef olmanız gibi. Geçmişiniz yoksa da bu kişinin sanki böyle bir sıkıcı hayatına, tek düze hayatına, monoton hayatına sanki ışık, renk getiren bir enerji gibi sizi hissediyor sanki arkadaşlar. Güzel duygular, canlanma, canlandırıcı enerjiler. Evet, sanki böyle bir e, nasıl söyleyeyim arkadaşlar? Bir değişiklik beklediği hayatını, şimdi bakın geçmişiniz yoksa hayatına o beklediği değişikliği getiren bir güzel heyecan olarak, romantik hislerini e, ayağa kaldıran bir heyecan olarak sizi görüyor olabilir karşınızdaki kişi. Şunları birazcık daha şöyle iteceğim. Size karşı bu tarz duyguları var. Hatta e, sanki böyle bir dualarının ve dileklerinin karşılığı gibi. E, geçmişte başkalarıyla yaşadığı, ne bileyim kalp kırıklıklarını unutturacak kişi ya da hayatının sıkıntılı bir sürecinde hayatına tekrardan ve umut getiren bir kişi, bir heyecan olarak sizi görüyor. Sizinle ilgili bu tarz hisleri oluyor olabilir. Geçmişiniz varsa ve yürümediyse de bir küslük ya da kırgınlıktan geçiyorsanız da Hatta işte dedim ya zamanında belki de sıkıldı vesaire neyse artık. Belki de ayrılan oydu. Tekrardan sanki aynı düşüncelerin, aynı duyguların içine sizinle girdiği, yaşanmış kalp kırıklıklarının aslında ortadan kalkmasına dair bir umut bekleyen, e, hayali olan, e, kalp kırıklıklarının geriye sarıldığı, e, yaşanmamış olmasını dilendiği ve yaşanmadığı, sanki yani yaşanmamış gibi devam edildiği bir sürece doğru tekrar sizinle gitmek adına tekrar duyguları depreşmiş olabilir karşınızdaki kişiye baktığımız zaman. Peki zihninden geçenler, düşünceleri neler? Zihninden şunlar geçiyor. Bir yandan ona karşı bir şeyler hissediyorum. Hatta tekrar hissediyorum geçmişiniz varsa. Bir yandan da ama çok ağırdan hemen çok hemen hareketlerde bulunmayayım. Birazcık daha tırnak içerisinde özgür, bağımsız, tek kalayım. Hemen kendimi çok ciddi enerjilerle ortaya atmayayım. Bağımsızlığımı ya da sınırlarımı hemen karşı tarafa teslim etmeyeyim gibi düşünceler de geçiyor olabilir. Ama bakın tekrar içerisinde yükselen enerjiyle birlikte arkadaşlar. Ya size karşı tekrar bir şeyler hissetmek ya da hiç geçmişiniz yoksa e, evet bu kişinin içerisinde aşkla ilgili, tutkularla ilgili çok güzel yeni şeyler uyandırmışsınızdır. Hatta belki de bu kişiye hayatındaki zorluklarla ilgili bir enerji veren bir haliniz vardır. Ama acaba hani ciddiyete mi binse mi binmese mi konusunda bir e, kafasından ikilemler geçiyor, düşünceler geçiyor olabilir. Hemen bakalım. İki tane beş çıktı. Ve çok, şimdi geleceğim ikinci sıraya geldiğim zaman göreceksiniz arkadaşlar. Tamam. Şimdi bakın bu kişi zaten geçmişiniz varsa dedim yani tekrar sanki böyle bir umutsuzluğun, böyle bir geride kalma ihtimalinin olduğu, tekrardan neden olmasın ki vesaire gibi duyguya büründüğü bir süreçten geçiyor. E, fakat burada gelenekselliğe geçmekle tırnak içerisinde oyun oynamak ya da şöyle söyleyeyim, hemen ciddiyetle kendini göstermemek, hemen özgürlüğünden taviz verip vermeme arasında ama gelenekler arasında, beklenen gelenekler, beklenen tavırlar arasında bir ikilemi var gibi gözüküyor. O yüzden sanki böyle bir küçük adımlarla ilerlemeyi düşünen daha çok bir hali var. Bu dönem çünkü özellikle kendi işini kurmak gibi bir durumu olabilir, kendine bir hayat çizmekle ilgili aynı zamanda bir süreçten geçiyor olabilir. Hayatında yeni başlangıçların da bir yandan olduğu iş, para, eğitim, kariyer bir süreçten de geçiyor olabilir. Ve burada ilişkiyi nereye oturtacağını düşünenler de olabilir. Geçmişiniz var, yoksa da yine aynı şekilde bakın bu kişinin hayatına yine zihninde de umut veren birisiniz. Yine sanki bu kişiyi canlandıran bir etkiniz var. E, ama bu burada yine e, belli kalıplara sizinle geçmek, ilişkiye başlamak, ilişkiyi bir üst aşamaya çıkarmak, küsseniz barışmak, hangi aşama olursa olsun burada birazcık bir gelgiti var gibi gözüküyor zihninde. Burada zihninde tam anlamıyla şu an için bunu oturtamamış gibi gözüküyor. Birazcık evet bağımsızlık enerjisi zihninde, e, mantık enerjisi, duygulardan ziyade mantık enerjisi bir tık daha ağır basıyor gibi. Burada dediğim gibi başka hayatta hedefleri olabilir ve öncelikle onları e, hayata geçirmekle ilgili düşüncelerini öncelikle hayata geçirmesi zihninde daha ağır basıyor olabilir arkadaşlar. Peki başkalarına sizinle ilgili, size hissettikleriyle ilgili ya da ne anlatıyor? Bakın yine size karşı heyecanlar hissettiğini, yine e, romantik böyle bir takım evet enerjilerde sizinle ilgili olduğunu, fakat seçimleri ve tercihlerini yaparken tabii ki öncelikle e, kendi iç dünyasına bakıp hani kendisi için en hayırlısı neyse öncelikle onu seçmeye çalıştığını, kendi çıkarlarını vesairesini öncelikle koruması gerektiğini düşünerek hareket ettiğini yine anlatıyor olabilir. Ee, ve online'dan tanıştığınız, o tanışma durumunuz olabilir, bunu anlatıyor olabilir. Online üzerinden tanıştık vesaire. Ya da kimileri için de şu an için onu online olarak takip ediyorum. Ya da online olarak şu an için sadece arkadaşlığımız var. Ya da onu stokluyorum, bakıyorum ne karar yapacağıma karar vermeye çalışıyorum diye anlatıyor olabilir.
Evet, bakın. Size karşı duygularının olduğunu, romantik hislerin olduğunu, heyecanların olduğunu ama tekrar ediyorum. A kendisi için en hayırlısı, en gelecek vadeden, en çıkarına uygun, şu anda hayatına en ya da uyumlandırabildiği hangisi ise şu an için size dair o kararı vermeye çalıştığını, dediğim gibi ya online'dan tanıştığınız ya da sizi online'dan bir şekilde takip ettiğini anlatıyor olabilir karşısındaki kişilere. Peki diğer faktörler ne? Biraz daha derinlere girelim. Ay, ne oluyor? Şimdi arkadaşlar bir kere geçmişiniz varsa bu kişi gerçekten işte bir ayrılık sürecinden geçiyor olabilirsiniz ve bu kişi kendi bir hayat kurma, kendini düzeltme, kendini iyileştirme, bu süre zarfında e, hayattaki duruşu, imajı, partner, partner adayları karşısında gözlerindeki imajı ne olur ne olmaz bunları düşünüyor olabilir. Yani geçmişiniz varsa şöyle söyleyeyim, kendi bir iyileştirme sürecinden, kendi bir hayat kurma sürecinden geçiyor olabilir ve sizinle ilgili bir yandan heyecanları uyanırken bir yandan da ama imajını da bozmaktan korkuyor olabilir. İşte ne bileyim çok işte meraklı gözükmek istemiyor olabilir, özlemiş gözükmek istemiyor olabilir. Hayır, geçmişiniz yoksa da yine bu kişinin hayatına sanki toparlamaya çalıştığı, toparlaması gereken bir değişiklikler süreci, böyle bir e, hayatına bir şeyleri yoluna sokmaya çalıştığı bir süreçten geçiyor olabilir. Ve bu süreç dolaylı yoldan da olsa ikinizin arasındaki durumu etkiliyor olabilir. Ve bu çünkü bu kişi sanki toplum içerisindeki, dediğim gibi geçmişiniz yoksa ya da işte partner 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 adayları gözündeki, toplumdaki diğer insanların gözündeki imajını da sanki böyle bir düzeltmeye çalıştığı, hayatına çeki düzen vermeye çalıştığı da bir süreçten geçiyor olabilir. Ve bunlar da ikinizin arasındaki durumu etkiliyor olabilir.
Evet, bakın sanki bu kişi gerçekten hayatındaki geçmişiniz yoksa zorlu, çalkantılı bir süreçle ilgili ilerlemeye çalışıyor. Sıkışmış durumunu, insanların gözündeki durumu da bir yandan da kurtarmaya çalışıyor. Birazcık buradaki durumlara çok fazlasıyla ağırlık veren bir hali olabilir. Yine baktığınız zaman <clears throat> pardon, geçmişiniz yoktur ama işte yine hayatında işte sıkıntılı vesaire bir süreci vardır. Ama bir yandan da sizin gözünüzdeki imajını da düşürmek istemiyordur. Ee, sanki böyle hani e, atıyorum, hep verdiğim örnek gibi işi yoktur ama işin olmadığını öğrenmenizi istemiyordur. Sadece bir örnek arkadaşlar. Bu tarz bir imajını da düşündüğü bir süreçten geçiyor olabilir. Toparlama sürecinde geçmişiniz varsa da yine gözünüzdeki imajı ve size karşı hissettiği duygular arasında kalmış olabilir. Çünkü çok meraklı, çok böyle hevesli gözükmekten çekiniyor olabilir. Yani olabildiğince ilişkisi olanlar ve olmayanlar diye herkese cevaplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü siz aynı enerji ilişkiniz varken yaşarsınız. Kiminiz aynı yine enerjilerden geçer ama daha hiç başlamamıştır. Onların alt, üst dereceleri vesaire senaryolarını yaşama şekli vardır. O yüzden herkese açıkçası ulaşmaya çalışıyorum. Peki, peki ne yapıyor şu anda sizinle ilgili bütün bu duygular, düşünceler, etkenlerle? Evet. Şu anda sizinle ilgili arkadaşlar bakın yeni bir fırsatı kolluyor. Yeni bir e, başlangıcı aslında gözetliyor. Fakat bu başlangıcı yaparken sadece gözetlemek ve şansa, kadere, bahta bırakmak gibi ilahi güçlerin tabiri caizse devreye girmesini beklemek gibi bir süreçte henüz o başlangıcı tam olarak tam anlamıyla yapmayan, e, tabiri caizse bir mola e, ile dediğim gibi e, aslında duaları, dilekleri olan sizinle ilgili, fakat bu duaların ve dileklerin olmasıyla ilgili, pozitif değişikliklerin olmasıyla ilgili e, işi birazcık akışa bırakmış bir tavır içerisinde gibi gözüküyor. Çünkü bakın kafası karışık. Çünkü tam olarak şu an için ne yapması gerektiğini bilmiyor arkadaşlar. Başlatayım mı, başlatmayayım mı? Yenilik olsun mu, olmasın mı? Tekrar olsun mu, olmasın mı?
Hmm. Ama ara verdiğine, mola verdiğine ya da hiç harekete geçmediğine bakmayın. Bu kişi size karşı derin bir ruh eşi bağlantısı hissediyor. Geçmişiniz varsa derin bir şekilde sizi özlüyor arkadaşlar. Ve aranızda iletişimin ya da hareketliliğin olmasını, pozitif anlamda değişikliklerin olmasını, dediğim gibi buna dair duaları, dilekleri, aslında arzuları var. Fakat burada gidişatı birazcık bir mola enerjisinde şu anda uyguluyor gibi, kadere ve şansa bırakmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Peki ne istiyor? Akıl ayrıdır, duygular ayrıdır, zihin ayrıdır, uygulayış ayrıdır, istekler ayrıdır. Ya da birbirleriyle örtüşüyor da olabilir. Bazen bir insan istemeye istemeye mantıklı geldiği için bir şey yapması gerektiğini düşünür. Evet. Bakın öncelikle isteği arkadaşlar, yine geçmişiniz varsa iyileşme süreci, geçmişiniz yoksa da hayatında toparlaması gerektiği durumlar ya da imaj vesaire. Bu tarz konularla ilgili zaten kafası da karışıktı sizinle ilgili hatırlarsanız. Öncelikle iyileşmek ya da kendini toparlamak, imajını bozmamak, yapmak istedikleriyle ilgili tam olarak bu yönden gideceğim, gideceğim diye burada yol seçmek, amacını belirlemek öncelikle istiyor. Ve bu süreçte öncelikle bakın aslında bu da bir nevi bir imaj, duygularını ilk etapta en azından ya da şu an için tam anlamıyla göstermek istemiyor. Şu an için bunları saklamak istiyor gibi. Bakın kendini her anlamda geçmişiniz olsun olmasın toparlamak istiyor. Ayakları yere sağlam bassın. İşte işsizse iş bulsun. Birlikte iyileşme sürecinden geçiyorsanız önce bir iyileşsin. Bu tarz bir durumu var sanki. Bu süre zarfında amacını, gitmesi gereken yolu vesaireyi belirleyene kadar da sizinle ilgili duygularını bir süre daha dizginlemek ve bunları kontrol altında ve bakın bir maskenin arkasında tutmak istiyor gibi gözüküyor.
Açıklamak istediği aslında duygular var. Aslında konuşmak için sabırsızlandığı şeyler var. Ama bunları bir süre daha dediğim gibi şuralar olana kadar gizlemeyi tercih ediyor. Eğer iş, para, eğitim, kariyer gibi bir ortamdan tanışıyorsanız aranızda hani böyle bir nasıl söyleyeyim, hayatın diğer alanları ile ilgili konuşmalar olan bir diyaloğunuz varsa iş arkadaşınızdır, okul arkadaşınızdır, işle, okulla ilgili konuşursunuz, örnek veriyorum. Konuşmayı ve iletişimi şu an için sadece o aşamada tutmayı, gerçek duygularını şu an için gizlemeyi tercih ediyor olabilir. Peki, ileride ne olabilir? Olası gelecek ne olabilir? E, tabii ki başlamadan özgür iradelerle lütfen bir şeylerin değişebileceğini unutmayınız. Şimdi biz bizim kolektifin enerjisine bakıyor olacağız. Evet, karşınızdaki kişi arkadaşlar, ilişkiyle ilgili bir süre daha potansiyelini, olabilecekleri, e, bu arada hayatın toparlaması gereken yerler varsa oraları da toparlay- toparlamaktan geçerken bir yandan sizinle ilgili ikinizin arasındaki o durumu değerlendirip, biraz daha değerlendirip, biraz daha yavaş ilerlemek isteyebilir ve gün sonunda baktığımız zaman hemen istediğiniz o ciddi adımlarla gelmesi bir süre daha gecikebilir gibi gözüküyor. Ay, ne oluyor? Evet bakın bir hayatını çünkü sanki bir şeyleri toparlamaya ihtiyaç duyacak bu kişi arkadaşlar önümüzdeki günlerde. İster birlikte ayrılığınızın acısı olsun, isterseniz hayatında işte o sıkıntılı bir süreçte girmiş olabilirsiniz demiştim ya, oraları toparlamaya çalışıyor olsun. Ee, öncelikle böyle bir alanda ilerlemekle ilgili durumlar öncelik olacak gibi gözüküyor. Evet, size ulaşmak, size sizinle büyümek, gelişmek, ilerlemek isteyecek. Evet, sizi arzulayacak. Fakat bu büyüme ve gelişmeyle ilgili, büyük adımlarla ilgili e, öncelikle birazcık yavaş ilerlemek isteyecek gibi gözüküyor. Evet, biraz sanki aynı zamanda taktik durumuna da çevirebilir. Biraz gözü yollardayken aslında sizden de gelecek bir şeylerin beklentisi içerisinde olabilir. Birazcık daha bekleme oyunu, bakalım e, ilahi işaretler ne gösterecek? Belki kader bir şey gösterir, getirir deyip hani daha çok beklemede kalıp e, hani sorumluluk sahibi bir şekilde elini taşın altına koyma süreci bir süre daha bizim açılımımıza göre gerçekleşmeyecek gibi gözüküyor. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.